Dünya iyisi aslan masalı, bak şu aslana dünya iyisi bir de kötü derler buna, ne kötüsü ya dünya iyisi bu, dönsünler kendilerine baksın onlar, vur ensesine al lokmasını, o kadar da değil öyle öyle kendi burada herkes burada değil mi öyle arada bir sadece kükremesi var, o da yer belirlemesi için olacak canım, kim çıkarmıyor oncacık sesi, bunların küçüğü evde besleniyor artık, bir de kötü derler, ne kadar baksanıza sevimli değil mi, sarılasım geldi, kucaklama sırnaşık olur üstüne pisler olsun, aman canım benim şuna bak sevimli kedicik, ay bu kedi mırlaması sadece yok basbayağı kükrüyor bu aslan böyle sevilmeye alışık değil, dur oğlum çekme şunun kuyruğundan, bakmış insan elinde maskara olacak, öfkesinden parlamış bir anda vurmuş masaya elini, hafif çatlamış masa bir dur yapma, çıkarmış patilerini arasından bıçak kadar keskin pençeleri açılmış, herkesin gözleri o zaman çekilmiş kenarı yer açın aslan ayağa kalktı demişler herhalde sıkıldı. Payus masalları video telif hakkı 2000.